Bu videoda stack ve pull mekaniklerinden bahsedeceğiz. Bu mekanikleri biriktirme ve çekme olarak tanımlayabiliriz. Yani bu da demek oluyor ki bu mekanikler tarafsız orman yaratıkları üzerinde gerçekleştirilen tarafsız orman yaratıklarıyla bağlantısı olan terimlerdir.
Now the adventure truly begins.
Stack mekaniğini anlatarak başlamak istiyorum. Stack kelime anlamı olarak biriktirme demektir. Dota iki'de her dakikanın sıfırlandığı anda tarafsız orman yaratıklarının bulundukları kamp alanı yenilenir. Bu şu anlama geliyor. Her dakikanın başında tarafsız kampların içerisinde herhangi bir birim ya da kahraman bulunmadığı sürece yeni tarafsız orman yaratıkları doğacaktır. Stack mekaniği bu doğma işleminden faydalanarak tarafsız orman yaratıkları üzerinde birden fazla grup orman yaratığı biriktirme işlemine denir. Bu sayede bir kamp üzerinden iki, üç, dört hatta beş kat verimli altın toplanabilir. Aslında bu mekaniğin çalışma mantığını sizlere az önce söyledim. Her dakikanın sıfırlandığı anda kamp içerisinde başka bir tarafsız yaratığı olmamalıdır. Örnekleyerek gösterelim. Bu durumu gerçekleştirebilmek için dakika takibatı yaparak her döngünün elli üçüncü saniyesinin bitimiyle elli beşinci saniyesini takip ediyoruz. Bu saniyeleri yukarıda bulunan saatte gördüğümüz anda bir kampa saldırmak suretiyle tarafsız kampın kahramanımızı kovalamasını sağlıyoruz. Alt tuşuna basılı tutarak yaratıkların döngü sıfırlandığında kamp alanının dışında olması gereken çizgileri görebilirsiniz. Oyundaki pek çok kamp elli dört ve elli beşinci saniyelerde saldırmak için uygundur. Burada dikkat edilmesi gereken nokta kampın tam olarak elli dört elli beşinci saniyelerde saldırıyı kabul ediyor olmasıdır. Tarafsız yaratıklar kampın dışına çıktığında sistem kampı boş olarak kabul edecek ve yeni tarafsız orman yaratıkları doğacaktır. Böylelikle eskisiyle birleşen yeni kamp artık iki kat verimli hale getirilir. Ayrıca bu noktada belirtmek gerek ki kamp üzerinde biriktirme işlemini gerçekleştiren kişi bu kampı kim yok ederse etsin yüzde otuz beş oranında altını mükafat olarak cebe indirir. Genellikle stack yani biriktirme işlemini yapan oyuncu dört veya beşinci pozisyon destek kahramanlarıdır. dört numara destek kahramanları kulvarlarını bırakarak harita üzerinde gezinebilme avantajı yakalayabildiklerinden kamp biriktirme için en uygun roldür. Tabii ki her rol biriktirme işlemini yapabilir. Dolayısıyla siz hangi rol oynarsanız oynayın dakika takibatı yaparak uygun zaman ve pozisyon bulunması halinde biriktirme işlemini gerçekleştirmelisiniz.
Hadi şimdi gelin biraz da pull mekaniğinden bahsedelim. Videonun sonuna doğruysa stack ve pull mekaniğini birlikte nasıl kullanabileceğimizden bahsedeceğiz. Pull mekaniği kelime anlamı olarak çekme demektir. Yani bir tarafsız kampın bulunduğu noktadan çekilerek uzaklaştırılmasına bağlı olarak kulvar üzerindeki creep dalgalarıyla birleştirilmesi işlemidir. Harita üzerinde kolay kamp adı verilen, diğer tarafsız kamplara göre çok daha kolay elimine edilebilen kamplar bulunur. Bu kamplardan iki tanesi güvenli kulvar adı verilen kulvarlara pull mekaniğinin yapılabilmesi amacıyla konumlandırılmıştır. Hatta ve hatta bu kamplara güvenli kulvar denilmesinin en önemli sebepleri arasında kolay kampların güvenli kulvar üzerinde konumlandırılması önemli bir etkendir. Bunun sebebi müttefik creeplerin kolay kamplar üzerine çekilerek can barlarının düşürülmesi ya da tamamen elimine edilmesi sağlanarak kulvar üzerinde üstünlük sağlamaktır. Pull mekaniği yan kulvar kahramanlarının creep dalgalarından altın toplamasını, deneyim puanı kazanmasını engelleyebilir. Aynı zamanda destek rolü kahramanı taşıyıcı roldeki takım arkadaşına daha fazla deneyim puanı kazandırmak amacıyla pull yani çekme işlemini yaptıktan sonra bir yandan kolay kamp üzerinden deneyim puanı elde ederken diğer yandan düşman creep dalgası üzerinden elde edilen deneyim puanının tamamını taşıyıcı rolüne bahşeder. Bununla birlikte yan kulvar kahramanlarının da bu çekme mekaniğini kullanabileceği birer normal kamp yine her iki yan kulvar güvenlik kulvar bağlantısı üzerine konumlandırılmıştır. Bu sayede yan kulvar kahramanları da müttefik creep dalgalarını bu normal kamplar üzerinden çekerek düşman güvenli kulvar ve düşman tam destek rollerinin deneyim ve altın toplamasını zorlaştırabilir. Bu noktada unutulmamalıdır ki güvenli kulvar tarafı iki kamp üzerinden de çekme işlemini yapabilirken yan kulvar tarafı sadece bir kamp üzerinden çekme işlemi yapabilir. Lakin yan kulvar tarafının pull kampı güvenli kulvarın pull kampına göre daha yüksek seviyedir. Çünkü güvenli kulvarın pull kampı kolay kamp iken yan kulvarın pull kampı normal kamptır. Bununla birlikte yan kulvarın gerçekleştirdiği çekme işleminden iki takım da kolaylıkla deneyim puanı kazanabilirken güvenli kulvarın gerçekleştirdiği çekme işleminden yan kulvar rolünün deneyim puanı kazanması oldukça zordur. Dolayısıyla bu noktada güvenli kulvara yan kulvara göre daha fazla imtiyaz tanınmıştır. Bu noktaları nöbetçi veya izleyici gözler ile engellenebilir. Bu sayede güvenli kulvar yan kulvarın çekme mekaniğini, yan kulvar ise güvenli kulvarın çekme mekaniğini engelleyerek iki tarafta kulvar üzerinde üstünlük sağlamaya çalışabilir. Ayrıca pull kampları üzerinde stack yani biriktirme işlemi yapılarak iki taraf içinde verimli ve potansiyel bir altın alanı oluşturulabilir. Lakin unutulmamalıdır ki oyunun en güvensiz kampları pull kamplarıdır. Dolayısıyla bu kamplar üzerinde biriktirilen tarafsız yaratıklar her zaman kontrol altında tutulmalı ve uygun zamanda elimine edilerek altın ödülü alınmalıdır. Aksi halde bilinmeyen misafirlerin baskınına uğrayabilir.
This is what I'm talking about.
Bu noktada belirtmek istiyorum ki pull mekanikleri stack mekanikleri ile sinerji oluşturarak daha etkin biçimde kullanılabilir. Pull kampları üzerinde yapılan her bir biriktirme işlemi creep dalgalarının çekme işlemi esnasında hasarı daha fazla emerek kendi kendilerine elimine etmesine ve rakip oyuncuların deneyim altın puanlarından mahrum kalmasına yardımcı olacaktır. Ayrıca pull mekanikleri creep dalgalarının kulvar üzerinde takımınızın avantajına olacak biçimde yeniden konumlandırılmasını sağlar. Böylelikle takımınız kulenizin koruyucu gücünü kullanarak daha güvenli bir kulvar evresi geçirir. Sadece bununla da kalmayarak pull mekanikleri aracılığıyla creep dalgalarının daha güvenli pozisyonlara gerilemesi sağlanarak düşman takımın üzerinize gerçekleştirdiği rotasyonların başarı oranı önemli ölçüde kısıtlanır. Pull mekaniğini çok daha başarılı bir biçimde gerçekleştirebilmeniz için sizlere çok basit bir ipucu vermek istiyorum. Mini harita üzerinden creep dalgalarının konumunu takip edin. Her otuz saniyelik döngüde bir creep dalgası salınır. Creep dalgalarının son üyesi ikinci kulenizi geçtikten sonra pull işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Normal pull kampını çekmek içinse birinci kulenizi creep dalgalarının ilk üyesinin değmesini bekledikten sonra çekme işlemini gerçekleştirin. İki takım için de bu durum geçerlidir. Dota Plus satın alarak alt tuşuna bastığınızda kamp üzerinde bu süreleri saniyesi saniyesine görüntüleyebilirsiniz. Pull kampı için on yedinci saniyede kampa vuruşu kabul ettirmeniz yeterlidir. Ayrıca çekme işleminin daha başarılı bir şekilde gerçekleşmesi için kamp harekete geçip de müttefik creeplerin menziline girdiği zaman kamp üzerine tekrar saldırı gerçekleştirirseniz kesin ve kesin olarak başarı sağlarsınız. Pull ve stack mekaniklerini böylelikle öğrenmiş olduk. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın.